Beraber çocuk oyunları oynayacağız. Ama bunu çocuklar sonuna kadar izlesinler. Çok beğenecekler. Beğendilerse hemen söyleyeceğim adını. on yedi adı. Ne olur. Oynama. Like atıp abone olun. Arkadaşlar merhaba, ben videoyu başlatabilmedim. Ee, bu, bu oyunun adı eşitmezsiniz. Söyleyeyim adını. Adım Moy yedi. Şimdi evin uyuyalım. Birinci tuvalet yapmalıyız. Uykudan uyanınca birinci tuvaletimi yapacağız. Ondan sonra evimizi uyuyalım hemen. Dişleri fırçalayalım. Dişler çok sağlıklı. Ondan sonra dişlerimizi fırçaladıktan sonra yemek yemeliyiz. Ve birinci oldum arkadaşlar buradan. Acaba kaç boyum? Buralardan geçelim. Sandıka ulaşacağız arkadaşlar, tamam. Biz yemeklerimizi de yedik. Şimdi spora gidelim. Spor yapmaksız güçlenemeyiz. Birazcık oynayalım ve spora girelim. Spora girdik. Evet, spora girdik. Sporda hızlandık. Ondan sonra elektrik gitmesin diye onu yavaşlattık. Tamam. Şimdi ise güçlenelim. Ve bu tarafta. Şimdi boks. Şimdi ise biraz oynayalım. Ondan sonra evin içine girelim. Arkadaşlar annenizden izin al izin almasınız. Ondan sonra dışarıya çıkmasınız. Ben annemden izin alıp dışarıya çıkıyorum. Şimdi tır geçtim. Şimdi çıkalım dışarıya, parkta oynayalım. Hemen. Bir dakika. Arkadaşlar çıktım. Annenizden beraber gelmişsiniz dışarı. Annenizden beraber gelmişsiniz. Hatalaşabilirsiniz. Şimdi oynayalım.
Bakın. Ne güzel zıplıyorum. Şimdi kaydıraktan kayacağız. Şimdi parkura gideceğiz. Parkur yapalım. Ay düştük. Çıkalım yeniden. Arkadaşlar. Bakın çok hızlıyım arkadaşlar parkurda. Ay düştüm ya. O tarafa ay düştüm. Sıkıntıdan patlıyorum. Tarafa yapacağım bu arkadaşlar. Arkadaşlar çok eğlenceli. Ne olur kanalıma abone olun, like atın. Ben bu videoları zor çekiyorum. Tamam, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.